Geçmişteki günahlarımız vardır. Affedilmesi çok zor. Çok ağır. Günahlarımız vardır. Allah belki dedi ki bir günahımızın üstüne, misal veriyorum, daha iyi anlaşılsın diye, bir günah işledik. Ne zaman? 28 yaşında. Misal, gelmişim 50 yaşına. 28 yaşında bir günah işledim. 40 yaşında bir günah işledim. Misal, unuttum bile. Ama Allah onun üstüne yazdı. Bu günah için bu Ömer Döngeloğlu 40 yıl tevbe etmesi lazım. Bırak 40 yılı, 40 kere bile tevbe etmiyorum, aklıma bile gelmiyor. Allah katında meğer ne kadar büyük bir günahmış. Mesela Hazreti Ebu Zer'e diyor ya Peygamberimiz, Bilal-i Habeşi'nin zenci oluşuna bir laf vuruyor da, kara kadının oğlu ne olacak diyor. Zenci bir kadının oğlu değil misin diyor Hazreti Bilal'e Ebu Zer Efendimiz bir an öfkeyle. Onlar da insandı. Onlar da nefis taşıyordu. Onların da hataları, kusurları vardı. Ama Allah onları affetti, bağışladı. Ebu Zer Efendimiz'e Resulullah dedi ki, Bilal'e bu lafı söyledin mi? Kara çocuk, kara kadının kara oğlu dedin mi? Alay etmek için, aşağılamak için. Hazreti Ebu Zer de yalan söylemez peygambere. Dedim ya Resulallah, bir an sinirlendim, ağzımdan çıktı. Resulullah Efendimiz dedi ki, Ebu Zer, Ebu Zer, sen de dedi cahiliye alameti görüyorum dedi. Yani İslam öncesi cahiliyeden bir adettir bu. Soyunu üstün tutmak, kendini kibirlendirmek. Uhud dağı kadar altın getirsen, sadaka diye dağıtsan, şu beğenmediğin kara çocuk, kara kadının oğlu diye hakaret ettiğin Bilal de yarım avuç hurma getirse, Bilal'in yarım avuç hurması etmezsin dedi. Bir Uhud dağı kadar altın. Bilal'in bir avuç hurması etmezsin dedi. Hazreti Peygamber'in aleyhisselamın, bakın insan öyle günah işler ki bir Uhud dağı kadar altın dağıtması lazım. Bilmiyoruz, amel defterini göremiyoruz ya şimdi. Allah hangi günahımıza kaç yazdı ne bilelim. Öyle günahlar vardır ki falan işler o günahı 10 günah alır, sen işlersin 1000 günah alırsın. Niye? Sen birine zulmederek işlemiş olabilirsin. Ben mesela oğluma bir kızarım, sus lan derim, sustururum misal, affedersiniz. Onu susturduğum için kul hakkıdır, oğlum benden ahirette alacaklı. Ama başka biri birini aşağılamak için susturur. Sus! Senin burada konuşmaya hakkın yok der, toplum içinde küçük düşürür. Aynı laftan o 1000 günah alır. Misal.
Peki bu kadar çok günahlarımız varsa arkada ne olduğunu da bilmiyoruz. Nasıl affettireceğiz? Normal bir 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 gidince affettiremeyiz. Bize bonuslu günler lazım. Bize çok büyük primli günler lazım. Bize çok büyük indirimli kampanya kapatıyoruz dükkanları lazım. Ya hemen alışveriş <laughs> yapanlar nasıl biliyor? Evet. Bize AVM'lerde %70 yazan dükkanlar lazım. Yani Hazreti Muhammed Mustafa diyor ki aleyhissalatü vesselam, kardeşlerim, benim mescidimde kılınan bir namaz Medine'de başka yerde kılınan 1000 namaz kadardır diyor. Kabe'de yapılan bir namaz, kılınan bir namaz, yapılan bir ibadet, başka yerde yapılan 100.000 sevaptır diyor. Aman ya Rabbi. İşte böyle kapatırız. Yıkılmış, dökülmüş, affedilmesi çok zor günahlarımızı ancak böyle mesafeyi kapatacak Allah'ın özel ikramlarıyla kapatabiliriz. 3 aylar işte onlar. Yani ya ben battım, bittim demeyin. Ey hüsrana uğrayan kullar. Ey herkes kendi hayatını bilir. Ben benim hayatımı bilirim, sen senin hayatını bilirsin. Ben benim günahlarımı bilirim, sen senin günahlarını bilirsin. Herkes kendi defterini bilir. Onun için kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Aha işte o mevsim. Ey hayatını perme perişan etmiş, haramların, günahların peşinde mahvolmuş kullarım. Artık hiç cennete giremem diye ümitsizliğe düşmüş kullarım. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. İnnallâhe yağfiruz zunûbe cemî'a. Allah günahların her çeşidini bağışlar. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen ne merhametlisin. Bağışla bizleri Ya Rabbi. Okunan kelime-i tevhidler var. Şimdi katacağız duamıza. Hastalarımız var, bizden dua bekliyor. Yaralılarımız var. Vatanımız için kurşun yemiş, yüreği darmadağın olmuş çocuklarımız var. Anası, babası, kardeşleri, sevdikleri bir ümitle hastane kapısından hayırlı haber bekleyen nice yüreği yanık analar, babalar, kardeşler var. Şimdi dua edeceğiz inşallah işte onların hepsine. Ama 3 aylar geliyor. Sizin gözünüz aydın. Allah mübarek etsin. Allah bu ayın içinde ne kadar bereket, ne kadar nur, ne kadar çok sevap varsa onların hepsini, kardeşlerim ne yapalım?
Recep ayı girdi mi? Girdi. Ne zaman girdi? Önümüzdeki çarşamba günü girdi. Önümüzdeki çarşamba günü dakika bir gol bir, bir sadaka verin. Rastgele birine. Rastgele birine. Mesela bir üniversite öğrencisi olabilir. İlla sokakta dilenen demiyorum bak ha. Çünkü onların bir kısmı da yalancı çıkıyor. Hangisi doğru hangisi yalancı da bilemiyoruz hani. Ama biz niyetimizden kazanabiliriz. Biz niyetten kazanırız niyetli olarak. Ama kardeşlerim gerçekten halini vaktini bildiğiniz bir borçluya, bir talebeye, bir hastası olup ameliyat parası biriktiren dertliler var mesela. Bir kardeşimiz geldi. Hocam dedi, çocuğum 5 yaşında kanser oldu dedi. Ya Rabbi 5 yaşında çocuk kanser mi olur ya? 5 yaşında. Ha şimdi az önce bizim reklam arasında bir bacım geldi, bir ablam geldi. Yeni doğdu dedi yavrumuz dedi. Hocam açık kalp ameliyatı olacak dedi. Bir bakar mısınız? Allah nelerle imtihan ediyor. Ya Rabbim şifa ver ya Rabbi. Yerin göğün sahibi sensin ya Rabbi. Ey Rabbim, Eyüp peygamberi dirilten sensin. Hastalarımıza şifa ver. Hastalarımıza hizmet eden ana babalarına, evlatlarına, yakınlarına sabır ver. Güç ver ya Rabbi. Maddi manevi güç ver ya Rabbi. Allah kimseyi düşürmesin. Hocam diyor onun memur diyor maaşı var. Maaşı var ama 50 milyar da şurada masrafı var. Yardım edin. Mesela 3 aylar. Başka zaman verdiğiniz sevabın 10 katını, 20 katını, 100 katını verir Allah. Bilemeyiz yani. 3 aylar çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.